Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Mevlüt abiyle beraber ara depo konusunu konuşuyor olacağız. Şu an Türkiye saatiyle sabah 5. Mevlüt abi de orada saat kaçtı abi?
Şu an saat 7.
Akşam 7. İnşallah güzel bir video çekeceğiz. Ara deponun detayları hakkında beraber konuşacağız. Mevlüt abi hem kendi LogiShip firmasını tanıtıyor olacak hem de aynı zamanda var olan bir ürün için ara depodan çıkış sağladığınızda sizin için ne gibi avantajlar olacak? Bunu direkt sunum formatını size aktarıyor olacağız. Aslında bu ara depo serisinin ilk videosu. Bundan sonrasında ara depoda özellikle hangi teknik araçları kullanıyor olacağız? Gerek paketleme tam olarak nasıl yapılır? Sonrasında iade süreçleri tam olarak nasıl yönetilmeli gibi. Veya ara depo sizin için mantıklı mı değil mi? Yani herkes ara depo kullanmak zorunda da değil. Hatta bazen ara depo kullanmak ekstra olarak maliyetli de olabiliyor. Burada üründen ürüne göre değişebiliyor. Bunların mantıklarını bazen bu video, belki bu videoda, belki farklı farklı videolarda detaylı olarak aktarmaya çalışıyor olacağım. Öncelikle abi istersen sen bir sunumunu başlat, biraz kendinden bahset. Ben bu arada Mevlüt abiyle beraber uzun süredir çalışıyorum.
Hı hı.
Yaklaşık bir 6 ay oldu. 6 aydır beraber aktif çıkış sağlıyoruz. Şu ana kadar genel olarak bir karlılık mevcut. Ortalama %40, %50 civarında. Bazen bazı ürünlerin yoğunluğuna göre %30'lara kadar da düşebiliyor ama ortalama %40 civarında diyebilirim. Yani %100'lük bir kar marjı olması pek mümkün değil tabii ki. Sonuçta kargo çıkıyoruz. Dolar bazlı olarak bu kar marjı da gerçekten Türkiye standartlarında kura bağlı olarak yüksek diyebilirim. Abi buyur, söz sende.
Çok teşekkür ediyorum İhsan'cığım. Öncelikle Türkiye ile yaptığımız görüşmelerde iki taraftan birisi fedakarlık yapmak zorunda kalıyor.
Rica ederim. Bugün fedakarlık yapan benim.
Ee, bu sefer bu sefer <laughs> sen oldun. Kusura bakma sabahın köründe.
Tamam. Estağfurullah. Ne demek.
Öncelikle umarım iyisindir. Yani her şey yolundadır. Senle Türkiye'de en başından beri gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Özellikle Trump, yani Amerika'da ve dünyada bir Trump gerçeği var.
Doğru.
Kararlarını, bunun ticarete, e-ticarete yansımalarını takip ediyoruz. Türkiye özelinde en başta şunu söyleyeyim, umutluyuz. Yani şu an için herhangi bir sorun vesaire gözükmüyor. Ama senle de yakından takip ediyoruz zaten. Umarım çok güzel olacak. Bugün ben LogiShip'ten bahsedeceğim sizlere.
Tamam.
Öncelikle şu an Los Angeles, Kaliforniya'dayız.
İstersen ekranı paylaşabilirsin abi bu arada, daha iyi olur.
E, tamam, hemen. Öncelikle bugün neler konuşacağız? Biraz ondan bahsedelim. Kurduğumuz firma LogiShip nedir? Ondan bahsedeceğiz. Hizmetlerimizi anlatacağız. LogiShip'in avantajlarından bahsedeceğiz. Genel e-ticaret anlamında. Ardından tabii ki yani senin gibi Etsy üstadıyla birlikte olduğumuz için LogiShip ve Etsy'den bahsedeceğiz.
Aynen.
Ardından Etsy özelinde yine gönderi maliyetlerini konuşacağız. Yani LogiShip'le çalıştığınızda Ne tarz bir avantaj sağlıyorsunuz? Ne gibi bir tasarrufta bulunuyorsunuz? Bundan bahsedeceğiz. Öncelikle hemen başlayalım. Sevgili Burak Yertaşı kardeşimle birlikte 2023 yılında Los Angeles'ta kurduk LogiShip'i. Yaklaşık 2 sene oldu. Yani birçok ilham verici startup'ın hikayesinde olduğu gibi biz de garajımıza başladık. Yavaş yavaş Türkiye'den dostlarımızla öncelikle arkadaşlarımızla başladık. Ardından onun arkadaşı, onun referans gösterdiği kişi derken şu an bugün Long Beach'te bulunan depomuza geçtik. Yani ticaret hacmimiz bayağı bir arttı. Ardından LogiShip hizmetlerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle 3 temel grupta bizim bir hizmetimiz var. E-ticaret alanında, yani piyasayı domine eden Amazon, eBay, Walmart, Etsy gibi platformlara ve burada online mağazası olan müşterilerimize hizmet veriyoruz. Ardından geleneksel ticarette atıyorum Türkiye'den Amerika'ya ihracat yapan ya da Çin'den Amerika'ya mal çeken firmalara depolama ve pazarlama anlamında destek veriyoruz. Ve iade yönetimi yapıyoruz. Rekora platformumuz var. Birazdan bahsedeceğim bunlarla alakalı. Temelde 3 ana başlıkta LogiShip hizmet veriyor. E-ticaret, geleneksel ticaret ve iade yönetimi. Şimdi biraz yine Etsy'ye girmeden LogiShip'in avantajlarından bahsedelim. Özellikle konumumuz. Biz Amerika'nın batı yakasındayız. California eyaletinde, Los Angeles şehrinde. Özellikle mesela Çin'den mal çekmek isteyen müşterilerimiz oluyor. Dolayısıyla burada teslimat çok önemli. Buradaki destinasyon Çin'den çıkıp batı yakasına geldiğinde hızlı bir teslimat süreci var. Direkt Long Beach deposuna iniyor ki bizim yaklaşık 5-6 kilometre hemen arkamızda.
Doğru.
Bu konumumuzun avantajını kullanıyoruz ve müşterilerimiz ciddi bir fayda sağlıyor. Gönderi ağımızdan biraz bahsedeyim. Amerika'nın tamamı, Kanada, Meksika, İngiltere, Fransa'ya sürekli gönderimiz oluyor. Yani her hafta hemen hemen. Yakında da Avustralya ve Japonya'ya başlatmayı düşünüyoruz. Böyle bir talep var. Yakında bunun duyurusunu yapacağız.
O bir tık pahalı. Bir tık pahalı olabiliyor bazen.
Evet, yani hani o anlamda tabii ki yani
Türkiye'den gönderimle Amerika'dan gönderim de bence orada bir tık en azından benim kontrol ettiğim kadarıyla aynı gibi. Özellikle perakende gönderimlerde küçük lesi anlamında söylüyorum.
mutlaka, mutlaka. O yüzden belli bir hacme ulaşmak lazım ya da Amazon'un işte FBA depolarıyla falan çalışıyorsa müşterimiz O tarz bir avantaj yakalanabilir ama onun dışında her yere gönderi sağlanabilir ama oradaki pazarın tabii ki avantajı, karlılığı önemli olan o.
Doğru.
Onun dışında biraz önce bahsettiğim iade yönetimi bizim LogiShip olarak en önemli özelliklerimizden bir tanesi. Diğer depoların özellikle yani elini bile sürmediği ya da işte depolama ücreti yansıttığı müşterilerimizin kendileri Türkiye'de, ürünler Amerika'da. Bir iade söz konusu. Amazon diyor ki bunları çekin. Nereye çekeceksin? Burada ciddi bir zararın oluşuyor haliyle. LogiShip olarak biz şunu yapıyoruz. Bu ürünleri kendi depomuza çekiyoruz ve kondisyonu ne olursa olsun, yani paketi yırtılmış, kullanılamaz çöp durumunda olmadığı müddetçe biz onu tekrar üçüncü platformlarda listeleyip satıyoruz ve müşterilerimiz de bunu platformdan, Rekora platformundan görebiliyor rahatlıkla.
Ve aslında bunu bir nevi kullanılabilir hale getiriyorsunuz abi.
Ödemelerini alıyor.
Yani şöyle özetleyeyim aslında biraz da.
Kesinlikle.
Örneğin Etsy'de bir takı sattınız. Kutuyu gönderdiniz. Müşteri kutuyu açtı. Bu bir hediye paketiydi. Ve sonrasında ister istemez bu kutu kullanılamaz hale geldi. Ve buna bağlı olarak aslında takıda herhangi bir problem yok. Veya ürününüzde bu ayakkabı da olabilir veya kıyafet de olabilir. Ama sonrasında o ürünü farklı bir kutulama sürecine girip tekrardan farklı bir müşteriye satılabilir hale getirilmesi gerekiyor. İşte Mevlüt abiler aslında bu konuda biraz daha avantajlı oluyor. Yani bunu hem Amazon özelinde yapılabilirken aynı zamanda Etsy içerisinde de bu şekilde yapılabilir diye düşünüyorum.
Mutlaka, yani o yüzden özellikle sonuçta bir beğenilmeyen ürünler var. Yani sonuçta %7, 8, bazı ürünlerde 10, e, %10'a varan iadeler söz konusu. Haliyle müşteri, tekrar söylüyorum, Türkiye'de ürünler burada, Amazon diyor ki bunu çekin ya da Etsy'de başınıza geldi.
Doğru.
Haliyle burada bir kayıp söz konusu. Yani sizin aslında sıfır yazdığınız, üzerini çizdiğiniz bir ürün bazen eksi bile olabiliyor çünkü Amazon size depolama ücreti yansıtıyor.
Çok doğru.
Yani çöpe gitmesi lazım o ürünün. Çünkü zarar yazıyor. Biz bunu çekiyoruz. Depomuzda fotoğraflarını çekiyoruz, değerlendiriyoruz ürünü. Ardından satışa sunuyoruz. Ya da Etsy müşterimiz dese ki ben bunu işte çok custom bir ürün değilse tekrardan şu müşteriye göndermek istiyorum dediğinde tekrar değerlendiriyoruz. Yani zararları, iadeleri müşterimiz kâra dönüştürmüş oluyor bu şekilde.
Okey.
Onun dışında bütün platformlarda Satış yapan müşterilerimize yönelik çözümler sunuyoruz. Yani biraz önce bahsettim Amazon, Etsy, eBay, Walmart, son dönemde Walmart var özellikle. Artı Shopify. Ne olursa olsun. Bir de bunu sunarken bu tarz hizmetleri müşteriyi dinliyoruz öncelikle. Yani biz ara depoyuz, şartlarımız bu dediğimizde müşteriye çok uymuyor. Sattığı ürüne uymuyor. O nedenle yani iletişim çok önemli. Yani müşteriyi anlamak
Aslında kişiye özel çözüm gibi. Doğru.
kesinlikle. Yani tekrar söylüyorum ya işte LogiShip budur, fiyatımız bu, hizmet bu dediğinizde herkesin işine yaramıyor. Orada bir ayrıntı duyduğumuzda hem müşteri faydalanıyor hem de biz daha avantajlı bir şey sunmuş oluyoruz müşterimize. O yüzden bunu önemsiyoruz açıkçası. Yani evet büyüyoruz ama butik kalmaya da devam edeceğiz. Buradaki hedefimiz, amacımız bu. Bu avantajlardan sonra LogiShip ve Etsy'ye gelelim. Yani burada en üzerinde duracağımız konu haliyle en başta söylediğimiz. Şimdi Etsy özelinde biz neden Etsy'yi önemsiyoruz? Ben bundan bahsetmek istiyorum. Ardından müşteriler özelinde LogiShip ne tarz avantajlar sağlıyor? Buna geçeceğiz. Şimdi piyasayı şu an e-ticaret anlamında domine eden haliyle Amazon. Fakat Amazon özelinde ben şunu söylemek istiyorum. Bir ticaret modelinde müşterilerimiz Türkiye'de büyük bir kısmı. Ürün Çin'de üretiliyor. Bu ürün Çin'den Amerika'ya geliyor. Müşterimiz Türkiye'de ara depo kullanması lazım. Diyor ki ben bunu İngiltere'de satacağım, Kanada'da satacağım. Bu ürünü biz hazırlıyoruz. Amazon'un deposuna göndermek üzere İngiltere'ye, Kanada'ya, Meksika'ya çıkıyoruz. Orada Amazon deposuna gidiyor. Bu ürün tekrar satılıyor. Yani burada inanılmaz bir ara hizmetler var. Bu ürün yol kat ediyor ve inanılmaz bir sirkülasyon var. Haliyle fiyatlara yansıyor bu. Bu ürün çok gezdiği için fiyatlara yansıyor ve yani çevreyi de düşündüğünüz durumunda ciddi anlamda bir karbon ayak izi üretimi var. Haliyle bu tarz bir maalesef dezavantajı var diyeyim. Yani ama Etsy özelinde ben şunu söylemek istiyorum. Biz Etsy'yi neden önemsiyoruz? Bir kere Etsy müşterimiz Türkiye'de. Üretim de Türkiye'de yapılıyor. Yani oradaki kazanılan para haliyle bizim ülkemizde kalıyor. Yani sen bugün bir ürün ürettirmek istediğinde Türk üretici kazanıyor ya da sanatçı kazanıyor ya da designer kazanıyor, yani tasarımcı kazanıyor. Ve sen bu ürünü direkt alıp müşteriye de gönderebilirsin. Yani Amazon üzerinde Türk Müşterilerimiz ara depoya ihtiyacı var. Ama senin özelinde sen ara depoyu kullandığın zaman karlılığını arttırıyorsun. Yani burada bir mecburiyet söz konusu değil haliyle. O nedenle Etsy'deki kazanılan para, yaratılan fayda bizim ülkemizde kalıyor büyük oranda. O yüzden biz Etsy'yi biraz da milli duygularla gerçekten çok önemsiyoruz. O yüzden biz Etsy'yi vitrinimize koymak istiyoruz.
Tamam.
Benim LogiShip olarak bizim Etsy'ye bakışımız bu. Onun dışında müşterilerimiz özelinde LogiShip ile çalışırsa neler elde edecek ondan bahsedeceğim. Bir kere kar maksimizasyonu var. Şimdi eğer Amerika çıkışlı, aynen Amerika çıkışlı oluşturulduğunda yani biraz önce bahsettiğim %40, %50, 60 ortalamalarda gidiyor ama bazı ürünlerde gerçekten yani %200'e varan ciddi oranda bir kar.
Birazdan aktaracağız zaten onu. Doğru. O biraz daha şöyle abi. Büyük ürünlerde olabiliyor gerçekten.
Evet, doğru. Doğru.
Yani 7 dolara, hatta şöyle özetleyeyim. Geçen buradan 30 dolara göndereceğim bir ürünü. Sen de yani senin sana gönderdiğim kolinin içerisine koyduğumda onu 7 dolara çıktı mesela Amerika'dan. Bir de FedEx'e çıktım.
Evet.
Ortalamada Easy Ship'te 2 günlük teslimat gösteriyordu. Yani bu tarz avantajlar var tabii ki. Aynı zamanda Mevlüt abiler giveaway ve yorum desteği konusunda da arkadaşlar yardımcı olabiliyor. Bununla alakalı eğitim içerisinde Test Market zaten bu hizmeti sunduğunu bir video ile anlatmıştım ama aynı zamanda bununla alakalı da bir video çekeceğiz. Eğer giveaway ve yorum desteği almak isterseniz Mevlüt abiyle iletişime geçebilirsiniz. Buradaki en temel avantaj şu. Test Market'te ürün göndermeniz gerekiyor. Kargo masrafları vesaire oluyor. Mevlüt abilerde buna gerek yok. Aynı şekilde onlar da bir anahtar kelime üzerinden bir alım yapabiliyorlar. Bu konuda da aynen öyle bir destek mevcut.
Evet, tamamen organik.
Buyur abi, dinliyorum seni.
Giveaway evet, yani sonuçta biz müşterilerimizle çalışıyoruz. Onların işi artarsa, satışı artarsa haliyle bizim de işimiz artacak. O nedenle burada herhangi bir destek olduğunda kimseyi kırmıyoruz. E, isterse am, bir de şöyle bir hizmet ve avantajımız var. E, özellikle depolama, yani ürünlerin tamamını gönderirlerse herhangi bir depolama ücreti yansıtmıyoruz müşterilerimize. Ama diğer taraftan ürün gelmeyecek olsa bile orada elimizden geleni yapıyoruz açıkçası. Onun dışında teslimatı zaten sen bahsettin. Yani senin direkt müşteriye çıkışınla bize gelişi arasında aşağı yukarı çok fark yok.
Birazdan aynen onları da bahsedeceğim.
Özellikle, aha, özellikle Batı yakasında Çünkü California eyaleti Amerika'nın en büyük eyaleti.
Daha detaylı.
Hatta yani California bugün ayrılsa dünyanın 5. ekonomisi falan oluyor. O nedenle özellikle biz bakıyoruz, ciddi bir anlamda batı yakasına çıkış var. Eğer bu tarafa sattığın takdirde hatta daha hızlı bir teslimat bile söz konusu olabiliyor yani.
Doğru. Hatta ben şöyle diyeyim, yüksek tutarlı siparişler biraz daha bana batı tarafından da geliyor. Alım yüksek olduğu için.
Evet, yani tamamen ekonomik haliyle alım gücü burada yüksek. Tekrar söylüyorum, yani belli bir rakamın üstünde siparişleri batı yakasına alma olasılığın çok yüksek yani.
Gelip mesela Wyoming gibi bir yerden bana örneğin 500 dolarlık sipariş nadir geliyor.
<laughs> Yani yani işte Hollywood var, işte ünlüler vesaire, para burada. Yani o nedenle dediğin doğru, öyle bir ortalamaya vurduğunda kişi başı böyle harcama limiti bu tarafta kesinlikle e-ticaret anlamında da her anlamda da kesinlikle daha da yüksek yani.
Doğru.
Şimdi LogiShip ile gönderi maliyetine bakalım. Bu konuyu özellikle senin anlatmanı istiyorum. Haftanın neredeyse 4 günü 5 günü bize gönderi yapıyorsun ve biz de burada dağıtımını yapıyoruz haliyle. Burada avantajı en yakinen sağlayan sensin ve kolaylığı gören sensin. O yüzden sözü sana bırakıyorum.
Tamamdır. Şimdi genel olarak arkadaşlar ben özellikle sadece Amerika çıkışlarında Mevlüt abiyle beraber çalışıyorum. Avrupa kısmındaki çıkışları direkt buradan ShipEntegra veya UPS ile yapıyorum. UPS ile yapıyorum. Hatta şimdi UPS'in maliyetleri bir tık daha, kargo fiyatları arttığı için ShipEntegra ile çıkış yapıyorum ama yakın zamanda FedEx'e de bir geçiş durumum var ama yolda şunu özetleyeyim. Avrupa kısmında Amerika'dan çıkış maliyetli oluyor. Çünkü bir buradan gönderim maliyeti var, bir de Amerika'dan batı tarafına gönderim maliyeti var. Yani siz hem zaten Avrupa'ya yakınsınız. Bir yandan ürünü Amerika'ya gönderiyorsunuz, Avrupa'dan uzaklaşıyorsunuz. Tekrardan Avrupa'ya yakınlaştırmaya çalışıyorsunuz. Bu gerçekten gönderim maliyeti açısından çok fazla oluyor. Avrupa kısmında inşallah uzun vadede orada da belki bir depo açarsınız abi, onunla alakalı video çekeriz ama Avrupa kısmında her zaman ben buradan tekli gönderiyorum. Şimdi Amerika kısmına gelecek olursak bence ara depo kısmında özellikle bir kutu içerisine koyduğunuz ürün sayısı ne kadar fazla olursa kâr marjı o kadar fazla artıyor. Yani bir ürünle iki ürünle ara depo yapılmaz. Bunu abi en iyi sen bilirsin. Burada özellikle 2-3 tane gönderiniz geliyorsa günlük, günlük ara depo yapmak yerine kargo çıkışlarınızı haftada 2 defa veya 3 defa yaparak bu sefer bir kutu içerisine en azından 5-6 tane ürün koyarak gerçekten kâr marjınızı daha fazla artırabilirsiniz. Şimdi bir sonraki sunuma geçebilirsin abi, daha net bir şekilde anlatmak istiyorum size.
Şimdi benim bizzat kendi çıkış yaptığım bir gönderiyi arkadaşlar paylaşıyorum. Daha bugün bir çıkış yaptığım gönderi. Bakın. Toplamda sol tarafta bulunan küçük 6 tane paket Avrupa gönderisi. Bunların her birinin üzerinde farkındaysanız küçük etiketleri var. En sağ tarafa geldiğimde görselde biraz küçük gözüküyor ama bu bir koli. Sağda da bir koli var. Bunun içerisinde yaklaşık şu an 9 tane ürün var diye biliyorum. 9 veya 10 civarında olması lazım. Bunların hepsi de Amerika gönderisi. Ve her birinin üzerinde ShipEntegra etiketi var. Ve sağ taraftaki oluşan etiket de direkt Mevlüt abiye giden bir gönderi etiketi. Şimdi gelen sipariş 99 dolarlık bir hediyelik ürün siparişi diyeyim. Ve ortalama bu siparişin kilogram olarak yani desisi bir desi diyebilirim. Bir desi geliyor. Gerek ağırlık olarak gerek ölçü olarak zaten ağırlıktan genel olarak ağırlık bazlı kargonun çıkışı olduğu bir ürün. Şimdi burada iki tane çıkış tercihimiz var bizim. Birinci çıkış tercihimiz bu ürünü direkt ShipEntegra tarafından çıkarmak. Şimdi benim ne gibi avantajım ne gibi dezavantajım var. Şimdi bu ürünler genel olarak bir gıda ürünü arkadaşlar. Şimdi birinci çıkış tercihinde ben zaten gıda ürününü ekonomik gönderemiyorum. Ekspres göndermek zorundayım. Şimdi ShipEntegra'dan yakıt farkı ile beraber bir ürün çıkardığımda burada ortalama 16.27 dolarlık bir çıkış söz konusu. Ki de bu ürün zaten tam olarak sınırda. Bu 16.27 dolardan biraz daha farklı olabilir. Fakat ikinci çıkış tercihimiz var. İkinci çıkış tercihi de bunun direkt Amerika'dan çıkması. Burada da Amerika'dan çıktığımda direkt buradaki standart 1 kilogramlık bir ürünü ben 5.21 dolara USPS ile çıkıyorum. Yani USPS'te United States Postal Service, yani Amerika Posta Servisinden ben bunu 5.21 dolara gönderiyorum. Hatta bazen şöyle bir avantaj da oluyor. Ben bunu posta servisiyle göndermek yerine aynı fiyatta UPS'le veya FedEx'le de gönderebiliyorum. Hatta o zaman olursa gönderim süresi ortalama 3 ila 5 gün değil de 1 ila 2 güne bile bulabiliyor. Şimdi bu şekilde olduğunda 5.21 dolara ben bunu çıkışını sağlıyorum. Burada ekstra ne gibi maliyetler oluyor? Şimdi bu kutunun bir gönderim maliyeti var. Bu kutunun gönderim maliyetini de gönderdiğim ürünlerin toplam kilosu bölü her bir ürün adedine göre yapıyorum. Yani ortalama bu ürünün kilosu örneğin 36 kilo çıktığını düşündüğümde ve 30 dolarlık bir ürün olduğunda burada her bir ürünün bana bir maliyeti oluyor. Ve toplamda hatta bunu şöyle özetleyeyim hemen. Diğer bilgisayarda açmıştım.
Şimdi burada 10 adet bir gönderi olduğunu düşündüğümüzde arkadaşlar ve 1 kilo olduğunu, ortalama en büyük ürünün 1 kilo, sonra 0,5 desi gibi bir planlama yaptığımda ortalama bu kolinin 6 kilo olduğunu düşünüyorum. Ve bunu ShipEntegra ile çıktığında 35.89 dolarlık bir çıkış fiyatı oluyor. Hatta hemen şöyle senin yayını durduruyorum. Kendi yayınımı paylaşıyorum abi. Şimdi arkadaşlar ben bunu ShipEntegra'dan çıktığımda ağırlığı 6 olarak aldığımda 35.89 çıkıyor. Şimdi ve toplamda 10 adet çıkış olduğu için 35.89'u 10'a böldüğümde toplamda 3.58 dolarlık buradan çıkış fiyatım oluyor. Yani buradan Amerika'ya gidiş fiyatım. Ve burada da 5.21 dolar ödemiştim. Şimdi bir hesap makinesi açıp hepsini hesapladığımda 3.81 artı 5.21'di. 5.21 artı 90 cent abi sana ürün başına bir bedel ödüyorum. Bu tabii çıkış adedinize bağlı olarak fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Daha da az olabilir. Bir tık daha fazla olabilir.
Onu paylaşalım. Hı hı, onu paylaşalım ayrıca.
Aynen. Bunu zaten grupta paylaşıyor oluruz. Toplamda 9.92'ye denk geldi. Şimdi bu ürünün bizim belirlediğimiz fiyatı 16.27 idi. 16.27 eksi 9.92 dediğimde 6, neredeyse 6,5 dolarlık bir çıkış avantajım oluyor. Şimdi burada sadece olay bu da değil aslında. Zaten bu Easy Ship kullanımını vesaire farklı videolarda da detaylı olarak aktarıyor oluruz abi. Buradaki önemli olan nokta şu. Çıkışımı Amerika olarak gösteriyorum. Özellikle Amerika halkı biraz daha milliyetçi bir halk olduğu için Amerika çıkışlarını daha fazla önemsiyorlar. Diğer avantajı da şu, çıkışı Amerika'dan yaptığınızda müşteri o ürünün kendisine daha hızlı gelebileceğini düşündüğü için daha fazla tercih ediyor.
Doğru.
Aynı zamanda Etsy'nin kendi bir filtreleme özelliği var. Orada filtreleme özelliği müşteri tıkladığında işte ücretsiz kargo, indirimin olup olmaması, bir de Amerika çıkışlarını seçilen bir buton olarak gösteriyor. Böyle bir avantajı da oluyor. Ondan dolayı yani hem kargo anlamında bir maliyet avantajımız oluyor gerçekten. Hem de aynı zamanda diğer avantajlar var. Sen sunum açabilirsin abi tekrardan bu arada.
Şimdi direkt buradan da anlaşılacağı üzere genel olarak Amerika çıkışı en azından benim açımdan avantajlı. Burada avantajlı olmasını sağlayan önemli olan konulardan biri ürünler biraz daha küçük. Aynı zamanda biraz daha çıkış adetleri yüksek olabiliyor günlük. Bu sebepten ötürü avantajlı. Bundan sonraki videolarda bu az önce gösterdiğim Easy Ship paneli tam olarak nasıl kullanılır? Hangi ürünler arı depo için uygundur? Buradaki özellikle günlük maliyet çalışmaları ve kâr marjı analizi tam olarak nasıl yapılır? Bunları detaylı olarak aktarıyor olacağım. Ben şu şekilde ilerliyorum abi. Mesela bunun yani sana çıktığımın avantajlı olup olmadığını günlük her çıktığım, her gelen siparişin ne kadar reklam harcaması oldu, ne kadar bir kargo masrafı oldu, sana çıktığım ürünler ortalama kaç kilo çıktı ve bunların ürün başına maliyetleri tam olarak nedir? Bunları direkt günlük olarak tutuyorum ve bunların aylık raporları Excel'de otomatik olarak hesaplanıyor. Buna bağlı olarak baktığımda ortalama %40 civarında bir avantaj söz konusu. Bunu dediğim gibi insanların detaylı olarak değerlendirip ona göre bir karar vermesi gerekiyor. Ya burada her şey matematik zaten. Kendileri için avantajlıysa tercih edeceklerini kesin düşünüyorum.
Hı.
Yani ben şu zamana kadar çalıştığımda birçok noktada gerçekten yardımcı olduğunuz için ayrıca teşekkür ederim. İnşallah vadede daha da büyüyerek ilerleyeceğiz.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz.
Aynı zamanda bu süremiz burada bir dakikadan az kaldı. Çok yakın zamanda Worldef Fuarı'nda da beraber olacağız. Sizi de oraya bekleriz. Abi senin katmak istediklerin varsa onları da alabilirim.
Çok teşekkür ediyorum İhsan. Şöyle son olarak bir 2025 stratejik bakışımıza geçelim. Zaten bahsettik. Biz Etsy'yi gerçekten vitrinimize koymak istiyoruz. O nedenle Etsy portföyümüzü genişletme gibi bir hedefimiz var bu yıl içerisinde, yıl sonuna doğru. Şu an hali hazırda gerçekten Etsy'de iyi müşterilerimiz var. Artı zaten seninle çalışmaktan dolayı çok mutluyuz. Senin gibi bir Etsy üstadı gerçekten bizim kendi müşterilerimizin ihtiyacı olduğunda da sana yönlendiriyoruz.
Alabilirsin.
Ya da biri Etsy ile alakalı bir şey sorduğunda sana yönlendiriyoruz. O anlamda son derece memnunuz. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Ardından bu müşterilerimizin siparişlerini tek panelden yönetmek için şu an bir teknolojik altyapı hamlemiz var. Müşterilerimiz aynı panelden, LogiShip panelinden siparişlerini görecekler, takip edebilecekler. Haliyle bu da ciddi bir kolaylık sağlayacak iki taraf açısından da. Ardından Dijital yeniliklere ve çözümlere haliyle adapte olacağız. Özellikle yapay zeka, teknolojinin bütün imkanlarından faydalanacağız. Yeter ki bu konuda karlılığımızı arttıralım, tasarruf sağlayabilelim. Son olarak biraz önce sen de bahsettin.
Teşekkürler abi.
İstanbul'da olacağız. 15, 16, 17 Mayıs'ta Worldef Fuarı'nda standımız var. Stand numaramızı ayrıca zaten paylaşırız sosyal mecralardan. Mutlaka bekliyoruz siz değerli müşterilerimizi, eşimizi, dostumuzu. Buyurun gelin bir çay için. Sadece bizden değil, bir sürü orada Shopify, Walmart, eBay, Amazon temsilcileri olacak. E-ticaret, dünya e-ticaretinin temsilcileri olacak. Çin'den gelen haliyle üreticiler ve e-ticaretçiler olacak. O yüzden sizi orada görmekten mutluluk duyarız. Mutlaka bekliyoruz.
Ben de orada olacağım. İnşallah hep beraber görüşüyor oluruz. Çok teşekkürler abi değerli sunumun için. Bundan sonraki videolarda özellikle panel tanıtımı, LogiShip kullanımı ve hangi ürünler aslında arı depoya uygun ve bunu nasıl daha karlı hale getirebiliriz? Bunu detaylı olarak aktarıyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Çok teşekkürler.